Sayfama hoş geldiniz. Ben yöreye göre ismi değişen çörek, gözleme, yağlı ekmek, sacüstü. Ben ekmeğimi yaparken siz de seyrederken abone olur, beğeni koyup yorum yazarsanız çok memnun olurum. Şimdi bu güzel böreğimizi, çöreğimizi nasıl yapmışız hemen başlayalım. yirmi gramlık yaş mayanın yarısını, on gramını karıştırma kabımın içine alıyorum ve üzerine bir yemek kaşığı inceltilmiş kaya tuzu ilave ediyorum ve biraz ılık su. Bunları elimle karıştırarak iyice tuzun erimesini, mayanın çözülmesini sağladıktan sonra üzerine aşamalı aşamalı unumu ilave ediyorum. Un ölçü kullanmıyorum, göz kararı yapıyorum. Hamurun kıvamını göstereceğim sonunda. Sütle de hamur yoğuruyorlar. Bence hiç gereği yok. Evet, hamurum tam bu kıvamda, gayet güzel. Evet, eli biraz yapışmalı ve gayet güzel. Çok sert de olmayacak, çok yumuşak da olmayacak. Elimin hamurunu sıvıyorum. Üzerine kapatıyorum. Fazla vaktim yok. İşlerimi yapana kadar biraz dinlenmeye bıraktıktan sonra hemen tezgahımın üzerine biraz un serpiyorum ve karıştırma kabımdaki hamurumun hepsini tezgahımın üzerine alıp şöyle bir iki vurduktan sonra yapacağım büyüklükte parçalara ayırıyorum. Yapacağınız kalınlığa da bakarak ona göre çok ince istiyorsanız biraz daha küçük bazlama alabilirsiniz. Bezelerimi aldıktan sonra hiç bekletmiyorum. Hemen tezgahımın üzerine serpmiş olduğum un ile oklavamla hamurumu iyice açıyorum. Gözleme yaparken ne kadar ince açarsanız, katlarsanız o kadar da güzel piştikten sonra tel tel olur. Tabii ki yuvarlayıp yılan gibi kıvırabilirsiniz fakat ben o şekilde yapmıyorum. Normal yufka gibi biraz açıyorum. Her tarafını yağladıktan sonra karşılıklı iki taraftan kapatıp tekrar üst kısımlarında yağlıyorum ve bu şekilde dinlenmeye bırakıyorum. Eğer hamuru biraz daha büyük alıp bezeyi kalın açıldıktan sonra yuvarlak şekilde kıvırıp yılan gibi kıvrıldığı zaman biraz fazla beklemesi lazım. Fazla bekletilmezse eğer hamur genleşip şişip birbirine yapışmadığı zaman, açıp saca atılacağı zaman yapışan yerlerden ayrılabiliyor. Bu şekilde çok daha güzel oluyor bence. Toplam beş adet yaptım. Hepsini hazırladım. Bu şekilde sadece birazcık bekleyeceğim. Fazla zamanım yok. Hepsini yağlayıp tezgahımın üzerine koymuş olduğum bezelerimden bir tanesini alıyorum hemen. Açması zaten çok kolay. Bundan sonra bütün iş yağlayana kadardı. Ben yaptığımda genelde önce hepsini yağlayıp hazırlıyorum. Daha sonra da teker teker Açıp sacımın üzerine bırakıyorum. Daha güzel öyle, hem iyice mayalanmış, şişmiş oluyorlar. Gerçi bugün biraz fazla beklemeden hemen yine açmaya başladım. Sacımın içerisine alıyorum. Elektrikli bir sacım var benim. Onun içerisinde yapıyorum. Tavada da yapabilirsiniz tabii. Daha önce benim üzeri açık, geniş, daha büyük bir tavam vardı. O bozuldu. Şimdi bunun içerisinde yapıyorum. Tüpün üzerinde tavada da yapınca biraz daha küçük almak lazım tabii bezeleri. Ve tavanın içerisine koyduktan sonra ilk çevirmeyi tavadan yapışabilecek kadar ısındıktan sonra hemen çevirip yağladıktan sonra tekrar tavaya koyduğumuz zaman yağlı yağlı çok daha güzel kızarıyor ve çok daha lezzetli oluyor. Evet, gözlemelerimin altına bir de şöyle açık ocağın demirini koydum. Hava aldığı için alttan nemlenmiyor, ıslanmıyor. Çünkü o sıcağıyla bir yere korsanız sulandırabilir. Ve hemen çöreğimin içerisine yine kendi yapmış olduğum salçalı çemenimden şöyle sürüyorum. Nefis mi nefis oldu. Ve içerisine bakıyorum, ince ince açtığım için tel tel oldu. Ve daha sonra yine kendi yapmış olduğum tahinden çikolata yaptım. Çikolatamdan da yine çöreğimin, yağlı ekmeğimin üzerine sürüyorum. Gerçekten harika oldu. Ve herkesin yapabileceği, zengin ya da fakir diye bir şey yok. Bu tür tarifleri çok rahat paylaşabiliyoruz. Çünkü biraz yağ ve un, başka da bir şeyi yok. Kullanacağımız içerisindeki malzeme çok da kolay yapımı var. Buraya kadar beni seyrettiyseniz hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, benimle kalın ve yağlı ekmekli, çörekli, çikolata tadında kalın diyorum.